İşi ciddiye aldık. Çocukluğumuzun o güzel oyuncaklarını işimizin araçlarına dönüştürdük. Siz büyüdünüz, biz hiç büyümedik. Şimdi dünyanın her noktasından yüklerinizi ve mallarınızı kayıpsız, hesaplı ve zamanında adresine ulaştıran, her gün kendini biraz daha mükemmelleştiren bir şirket olduk. Bu yüzden bize bu çocuklar pazar lideri oldu diyorlar. Kare Nakliyat 90'lı yılların başında mütevazı bir ofiste kuruldu. Hızlı gelişen nakliye sektöründe müşterilerine daha iyi, daha hızlı hizmet vermek isteyen Kare Nakliyat, bir adet kamyon romorkle bugünkü filonun temelini atarak müşterilerine parsiyel hizmet vermeye başladı ve Türkiye'den Romanya'ya parsiyel taşımacılığı yapan ilk firma unvanını kazandı. Bir adet kamyonla başlayan Kare Nakliyat'ın serüveni bugün Balkan ve Doğu Bloğu ülkelerine parsiyel ve komple yükleme hizmetleri veren en güçlü nakliye firması olarak devam ediyor. Kare Nakliyat, Romanya ve Bulgaristan'la başlayan parsiyel taşımacılığına daha sonra Macaristan, Polonya, Slovakya, Çek Cumhuriyeti, Litvanya, Ukrayna, Makedonya, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek, Hırvatistan, Slovenya, Belarus, Moldova ve Arnavutluk ülkelerini de katarak hizmet ağını her geçen gün genişleterek farklılığını sürdürüyor. Türkiye'de İslane merkezli ihracat deposu, Romanya'da ofis ve gümrüklü depoları olan Kare Nakliyat, ayrıca Bulgaristan, Yunanistan, Macaristan, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Litvanya'da da acente ve gümrüklü depolarıyla Türkiye ihracatçısına hizmet veriyor ve haftanın her günü düzenli parsiyel servisi yapıyor. İlklerin uygulayıcısı olan Kare Nakliyat, güzergahında ilk askılı araç servisi gerçekleştirerek lider olmanın verdiği sorumluluğu yerine getiriyor. Jumbo askılı tenteli yarı romork, Jumbo yarı romork araç filosuyla 24 merkez ofis ve 80 deneyimli çalışanıyla Kare Nakliyat, Türkiye'nin ihracatına ve ihracatçısına katkıda bulunmaya devam ediyor. Müşterilerinin %75'ini tekstil sektörünün oluşturduğu Kare Nakliyat, sözleşmesini imza attığı tüm nakliye işlerini kendi tır filosuyla gerçekleştirmektedir. Kaliteli hizmeti kurulduğundan bugüne ilki olarak benimseyen Kare Nakliyat, ISO 9000 kalite yönetim sistemini kurarak kurumsallaşma çalışmasını tamamlamış ve hizmet verdiği hat üstünde bir ilke daha imza atmıştır.
Kare nakliyat için bir taşımanın yapılması demek sadece malın bir yerden bir yere aktarılması değil, müşteriyle aynı dili konuşmak, operasyonun her aşamasında müşterinin beklentisine cevap verebilmektir. Kare nakliyatın amacı müşterilerin sadece nakliyecisi olmak değil, aynı zamanda çözüm ortağı ve sektörel danışmanı olmaktır. Kare nakliyat, askılı, tenteli, jumbo ve düz araçlardan oluşan filosuyla müşterinin uluslararası nakliyatta her tür gereksinimini en mükemmel şekilde yerine getirme azmi içinde kendi güzergahında bir numara olmanın haklı gururunu yaşamaktadır. Kare, değer taşır.